Alternatif turizm hareketleriyle turizm desteklenmelidir. 12 aya yayılmalıdır.
MANAVGAT Ticaret ve Sanayi Odası turizmin 12 aya yayılabilmesi için raporlarını Başbakan dahil olmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanı'na ve bugünün MANAVGAT Belediye Başkan adaylarına teslim etti. Peki bu raporlar ne tür projeleri içeriyor? Manavgat'ı ihracatta buluşturmak için yoğun bir gayretin içerisinde olan MATSO ne tür ürünlerin ihracatını planlıyor? Manavgatlı nasıl ihracat yapabilecek? Manavgat'ın tanıtılması için bir vakıf kurulması fikrini ortaya atan Ahmet Boztaş, Tanıtım Vakfı için ne zaman start verecek? MATSO Başkanı Ahmet Boztaş, bölgenin kaderini değiştirecek, sektörü 12 aya yayabilecek OYMAPINAR Turizm Projesi ile ilgili hatalı bilinenleri düzeltiyor. Şehir Rehberi başlıyor. Burada tam olarak neyi hedefliyorsunuz? Bölge bu anlamda yeterli ihraç edilebilir ürünlere sahip mi? Ve bu ürünler nedir?
Şimdi biliyorsunuz Manavgat'ta turizm baş sektörümüz. Turizm çok naif bir sektör olması münasebetiyle ülkemizin ekonomisinin sadece turizme dayalı olarak gelişiyor olması risk altında olduğunu gösteriyor. İktisatçıların da tabiriyle bütün yumurtalarımızı tek sepette toplamışız. Bir bu yönüyle. İkinci, turizmimizin 7 ayla sınırlı kalıp diğer aylarda ölü sezon diye tabir ettiğimiz otellerimizin özellikle kapalı kalması hem istihdama hem katma değer üretimine hem de ilçenin ekonomisine büyük bir zarar vermektedir. Bunlara baktığımız zaman tabii turizmle ilgili farklı enstrümanlar geliştirilip tamamlayıcı turizm ya da turizmin tamamlanması ya da alternatif turizm hareketleriyle turizm desteklenmelidir. 12 aya yayılmalıdır. Bu kendi mecrasında mutlaka gitmelidir. Ama bunun dışında turizmin özellikle naif bir sektör olması münasebetiyle ve bütün yumurtalarımızı da biraz önce söylediğim gibi tek sepette toplamamızın getirdiği sıkıntılar münasebetiyle farklı sektörlerin burada ortaya çıkartılması lazım. Farklı sektörlerin ortaya çıkartılması derken de karşımızda ne kalıyor? Geride tarım kalıyor. Çünkü Manavgat'ta turizm, ticaret, inşaat ve birazcık da tarım var. Tarımın Şu anda tarım ürünlerinin girdi maliyetlerinin yüksek olması, yerli piyasada ürünlerimizin yeterli değerde satılamaması tarımı biraz daha sektör olarak geriletmiş durumda. Tabii bu saymış olduğum yapısal sorunlar hükümetimizin çözebileceği bir sorunlar. Ama biz sivil toplum örgütü olarak, Manavgat Ticaret Sanayi Odası olarak bu konuda neler yapabiliriz diye baktığımız zaman ürünlerimizin dış pazarda satılması, dış pazarda daha değerli bir şekilde satılması, dolayısıyla Manavgat'ta yetişen ürünler ya da alınıp satılan ürünlerimizin dış satımının gerçekleşmesi gerektiği noktasıyla ilgili bir fikir içerisindeyiz. Bu şekilde baktığımız zaman ilçemizde de ihracatın bilinmediği, yapılmadığı ya da çok sınırlı kaldığını görüyoruz. Antalya İhracatçılar Birliği'ne bağlı 12 tane firmamız var ihracat yapan. Bunun da 2013 yılı içerisinde gerçekleşen rakamı 1 milyon 50 milyon dolarlık bir 1 milyon 50 bin dolarlık bir ihracat gerçekleşmiş. Bu bizim Manavgat'ımızın potansiyelinin olmadığını düşünüyoruz biz. Yani potansiyelinin bu kadar küçük olmadığını düşünüyoruz. Bunun için de Manavgatlı üreticileri, Manavgat'ta ticaret yapanları, ürünlerini alıp satanların ihracatla tanışabilmeleri için Kasım ayı içerisinde dünyanın değişik 4 ayrı ülkesinden 38 tane ayrı bir firma getirmiştik. Merhaba Dünya diye Manavgatlı'nın dünyaya ihracat noktasıyla ilgili bir merhaba demesini sağladık. Orada şunu gördük ki Manavgat'taki iş insanlarımız ihracatı bilmiyorlar. İhracatla tanışmamışlar. Navlun nedir? Akreditasyon nedir? Gümrük nedir? Nasıl ihracat yapılır? Dış pazarda nasıl pazar bulunabilir? Dış dünyada nasıl pazar bulunabilir? Noktasıyla ilgili iş insanlarımızın temel bazı bilgilerden yoksun olduklarını tespitini yaptık. Bu amaçla 3 Şubat 2014 tarihi pazartesi günü başlayıp Cuma günü 6 Şubat tarihinde bitecek olan İhracatta İlk Adım adlı bir sertifika programı düzenledik. Bir kurs açtık. 2 seanstan oluşuyor kursumuz. Bir saat 13.30'da başlayıp 15.30'da biten 3 saatlik gündüz bölümü. Bir de akşam saat 18.30'da başlayıp 21.30'da biten iki akşam seansımız var. Şu ana kadar müracaatlarımız çok iyi gidiyor, dolmuş vaziyette. Ama biz çok memnun olduk bundan. Hemen arkasından akabinden devamını açacağız. Pazartesiden itibaren ikinci Seansına başlatacağız. Yani şimdi iki tane sınıf açıyoruz. Pazartesi ayın 10'undan itibaren iki sınıf daha açacağız. Hedefimiz Manavgat'ta ihracatı öğretmek, ihracatın önünü açmak, Manavgatlı'yı ihracatla tanıştırmak, bu konuyla ilgili temel bilgiler noktasıyla ilgili bu konunun uzmanlarından, hocalardan gerekli bilgileri öğrenmek için bu kursu açıyoruz.
Manavgat'ta ihracattan bahsediyoruz. MANAVGAT yurt dışına ihracat yapabilecek ne tür ürünlere sahip?
Şimdi biraz önce siz gelmeden önce burada bir misafirim vardı. Diyor ki Antalya firmaları geliyor, Manavgat'ın narını alıyor, İzmir'e gönderiyor, İzmir'deki firma da bunu ihraç ediyor diyor. Niye Manavgat'taki nar üreticinin kendisi ya da nar üreticisinden direkt alan bir Manavgatlı iş insanımız ihracatı yapmasından üçüncü elemanını göndersin? Yani ya da Manavgat'ımızın çok güzel narenciyesi var. Yaş sebze ve meyvesi var onun dışında. Bu tip gıda ürünlerimizin hepsi ihracata gidebilir. Zaten gidiyor. Ama nasıl gidiyor? İstanbul'daki bir firma geliyor, Antalya'daki bir firmada buluyor, Antalya'daki bir firma geliyor, Manavgat'taki bir firmadan alıyor ya da üreticiden alıyor. Yani biz ise direkt Manavgat'taki iş insanlarına bunu öğreterek kendilerinin birinci elden bunu yapmalarını istiyoruz. Sadece yaş sebze meyve ile ilgili değil. Manavgat'ta tarım ürünlerini işleyerek ihraç eden firmalarımız da var. Mesela tahin ihracatı yapan firmalarımız var. Makina ihracatı yapan firmalarımız var. Sonra şu anda 25 değişik ülkeye ihracat yapan sanayicimiz var. PVC üretimi yapıyorlar ve dünyanın değişik ülkelerine ihracat yapıyorlar. Yani baktığımız zaman her sektörden birer ikişer var. Asıl ama bizim hedeflediğimiz biraz önceki anlattığım gibi üçüncü, dördüncü elden Manavgat'taki ürünlerimizin ihraca gitmesi. Özellikle yaş sebzelerden, meyvelerden. Ya buradan asıl hedefimiz tarımla olan ürünlerimizin ihracatını yapılarak farkındalığı yaratmak. Bunun arkasında da oluşabilecek olan bir organize sanayi ile tarım ürünlerinin işlenebilecek bir sanayi bölgesinin kurulması.
Sayın Boztaş, 30 Mart 2014 tarihinde yapılacak yerel seçimler öncesinde MANAVGAT Belediye Başkan adaylarının ziyaret ettiği en önemli kurumlardan birisi sizsiniz. Kendilerine raporlar sunuyorsunuz. Özellikle bölgenin belki de en önemli sosyal yarası olan turizmin 12 aya yayılabilmesi noktasında. O raporlar tam olarak neyi içeriyor?
Şimdi 3 tane raporumuz var. Hazırlamış olduğumuz raporlar. Bunlar hem gelen Büyükşehir Belediyesi ve MANAVGAT İlçe Belediye Başkanlarına hem de Ankara'daki gerekli yerlere götürüp sunduğumuz Vali Bey'imizin kanalıyla Başbakan'a da iletmiş olduğumuz raporlar bunlar. Bunun bir tanesi Manavgat'ın yarayan bir kanası olan biraz önce de bahsettiğim organize sanayi bölgesiyle ilgili kurulmasıyla alakalı sıkıntımız yer problemi var. Her tarafta karşımıza orman çıkıyor. Ormanın da organize sanayi bölgelerine tahsisinin yasaklanmış olması 17. maddeyle. Dolayısıyla bu konuyla ilgili bir sıkıntımız var. İkincisi de biliyorsunuz biraz önce de söylediğim gibi ilçemiz turizmle, ekonomisi turizme dayanıyor. Ama turizmin 7 ayla kitle turizmi yapılıp deniz, kum, güneş kitle turizmi yapılıp bununla hapsedilmiş olması, özellikle güneyde sahil boyumuzda her türlü yapılaşmanın tamamlanmış olması turizmi getirmiş 7 ayın içerisine sıkıştırmış. Dolayısıyla sezonun 12 aya yayılabilmesi için dünyanın da bildiği alternatif turizm enstrümanlarını ilçemizde görmek istiyoruz. Bu konuyla ilgili de bakanlığımız zaten hükümetimiz bir çalışma yapmış. 2005 yılında resmi gazetede yayınlanarak MANAVGAT bölgesinde kuzeyde D400 karayolunun üstünde Taşağıl'dan başlayarak Ahmetler sınırına kadar giden yaklaşık 450 bin dönüm bir bölgeyi alternatif turizm alanı olarak hükümet Bakanlar Kurulu kararıyla resmi gazetede yayınlanarak tercihini yapmış. Demiş ki burası Oymapınar alternatif turizm alanı. Şimdi bazıları yanlış anlıyor. Oymapınar dediğimiz zaman Oymapınar Barajı'nın ve beldesinin olduğu bölgeyi düşünerek böyle söylüyorlar. Bu böyle değil. Burası 450 bin dönüm, 45 bin hektar bir alan. Dolayısıyla taşın, kayaların, ağaçların olduğu bölgeler değil burası. Burası ta Taşağlı'nın altından başlıyor, D400'ün üzerindeki bir bölge.
2005 yılında hükümet burayı Bakanlar Kurulu kararıyla alternatif turizm alanı ilan etmiş. 2008 yılında da Turizm Bakanlığımız buranın 1/25 binlik bölge planını yapmış. Buranın içerisinde sağlık turizmi olabilecek olan alanlarımız var. Her türlü açık hava sporlarının yapılabileceği alanlarımız var. İşte golfünden tutun da okçuluğuna kadar ekoturizm yapılabilecek olan yerlerimiz var. Yiyecek içecek ünitelerimizin olduğu yerler var. Sonra rafting alanlarımız var. Daha çok değişik turizmi çeşitlendirecek. Dolayısıyla özellikle ölü sezon diye tabir ettiğimiz kış sezonunda da bu bölgeye turistin gelebilmesini sağlayacak ünitelerin olabileceği bir alan burası. Peki ne olmuş ama 2008 yılından beri gelmiş burada tıkanmış. 2008 yılından sonra buranın alt ölçekli planlarının, yani 1/5000'lik ve 1/1000'lik planlarının yapılmadığı için yatırımcı buraya gelip herhangi bir şey yapmamış. Yapamıyor. Acil bir şekilde alt ölçekli planlarının yapılarak bu bölgenin yatırımcıya açılması lazım ki yatırımcı burada gelsin, golf sahası yapsın, sağlık serbest bölgesi kursunlar, ileri yaş turizmi için yapsınlar, yayla turizmi, ekoturizm, açık hava sporlarının yapılabileceği alanlar olsun ki turist 7 ayın dışında kalan o 5 ayda da bölgemize gelebilsin. Dolayısıyla biz Manavgat'ın turizminin geleceğinin kuzeyde olduğunu düşünüyoruz. Kuzey bölgelerimizde. Dolayısıyla o bölgenin hemen çok acil bir şekilde alt ölçekli planlarının yapılarak yatırımcıya açılmasını istiyoruz. Gelen Büyükşehir Belediye Başkan adaylarımızdan ve ilçe belediye başkan adaylarımızdan bu konunun takip edilmesi, birlikte hareket edebilmemiz adına desteklerini istiyoruz, bekliyoruz. Projelerini de bekliyoruz.
Sayın Boztaş, Manavgat'ın yeteri kadar tanıtılamadığı noktasında bir demeçte bulunmuştunuz geçen haftalarda. Bir tanıtım vakfından, hatta bir tanıtım vakfının kurulması, yapılması, bu anlamda bir takım projeler beklentisi içerisinde olduğunuzu tahmin ediyorum. Tanıtım derken Manavgat'ın ne tür bir tanıtım unsurlarına ihtiyaç duyduğunu düşünüyorsunuz?
Şimdi birincisi turizm açısından bakacak olursak da ilçemize, bölgemize turistin gelebilmesi için tanınırlığının artmış olması gerekiyor. Yani var olan değerlerimizin her bölgesinin mutlak suretle direkt tüketiciye görsel olarak sunulabilecek olan bir tanıtım. Bu bir. İki, ilçemizin Gelenek ve göreneklerinin, kültürünün yaşayabilmesi için bunları araştırılacak bir yapının, Manavgat'ın birlikte hareket etme kabiliyetine katkı sağlayacak, açıkçası lobisi oluşabilecek olan bir yapının eksikliği, bunların hepsi noktasıyla alakalı baktığımız zaman Manavgat'taki sivil toplum örgütlerinin, belediyenin hepsinin içinde olduğu bir Manavgat Tanıtım Vakfı kurulması noktasıyla ilgili bir görüş ve düşüncelerimiz var. Yani Manavgat Belediyesi, sivil toplum örgütlerinin kendi resmi bütçelerinden pay ayırarak ortaya koyacakları, ortak olacakları, mütevellisinde olacakları bir vakıf. Bu neye getirecektir? Bütün güçlerimizi bir havuzda toplayarak her şeyin tek elde toplanıp tek elden dağıtımına ortaya çıkartacaktır. Bunun için de bir vakıf kurulmalı. Bu vakfa Manavgat'taki tüm sivil toplum örgütleri ve belediye de bu işin içerisinde olarak birlikte hareket etme kabiliyetimizin oluşabileceği bir yapı kurulmalıdır. Bunun adına da biz kısaca MANTAV ya da Manavgat Tanıtım Vakfı diyoruz. İnşallah seçimler bitsin. Seçimlerden sonra bunun kurulabilmesi için de Ticaret ve Sanayi Odası olarak üzerimize düşen görevi yapacağız ve önderlik için gayret sarf edeceğiz.
Sayın Boztaş, ayırdığınız zaman için öncelikle teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.